Erzincan Valiliği dün tarihi itibariyle bu emniyet kemeri yerine kullanılan aparatlar var. Bu aparatların kullanımını ve satışını yasaklayıcı bir idari karar aldı. Bu kararı yol kullanıcılarımıza, yine bu işi yapan, bunun satışını yapan esnaflarımıza duyuru ve bilgilendirme maksatlı bir çalışma yapıyoruz. Bu çerçevede sizin de aracınızda takılı olmamasına rağmen kenarda durduğunu gördük az önce. Ee, bir görebilir miyiz aparatınızı? Evet. Evet. Benzer bir aparat. Bu aparatın işlevi malum, bu modelli araçlarımız aracı kontağa taktığımız anda bir sinyal veriyor. Sırf bu sinyali kesme amaçlı bunu kullanıyoruz ama maalesef bu bir kaza anında bizi hiçbir şekilde koruyucu bir unsur değil.
Çok güzel bir uygulama. Yani biz e, şehir içinde zaten e, emniyet kemeri takmanın da e, faydalı olduğunu zaten bize e, trafik müdürlerimiz, şeylerimiz söylüyorlar. Biz memnunuz yani bu konuda bilhassa şehirler arası en son yapılan bir, en hatırladığım kadarıyla bir trafik kazası oldu. O da bu sebeple olduğundan duyarlı olduklarına teşekkür ediyorum valiliğe de, emniyet mensubu arkadaşlarımıza da.
Erzincan Valiliğimiz emniyet kemeri aparatı kullanımını bugünden itibaren yasakladı bir kararıyla ve bunu kullanan sürücülere yüz seksen iki T L idari para cezası uygulanacak.
Piyasada iki buçuk ila beş lira arasında değişen fiyatlarda satılan ve takıldığında emniyet kemerindeki sinyali kesen işte bu tokalar valilik kararıyla il genelinde yasaklandı.
Emniyet kemeri tokası yerine bu aparat takılıyor. Böylece emniyet kemeri takılmış gibi araçtaki o sinyal sesi kesiliyor. Ee, eğer vatandaş emniyet kemerini takmak isterse bu aparatın üzerine yine emniyet kemerini takabiliyor.
Siz de esnafı mı uyaracaksınız burada satmamaktan?
Ee, valiliğimizin yürütmüş olduğu proje kapsamında il genelinde emniyet kemeri tokası yerine kullanılan bu aparatların satışı, bulundurulması, e, kullanılması yasaklanmış durumda.
Bundan sonra güvenli bir trafik ortamının sağlanmasına sizin de büyük katkınız olmuş olacak. Teşekkür ediyoruz ilginiz için.
Değerli basın mensupları, şu gördüğünüz aparatlar emniyet kilidine takılarak aracın emniyet kemeri kullanımı sinyalini engelleyen aparatlar. Son dönemde özellikle il genelinde ve ülke genelinde, hatta resmi araçlar da dahil olmak üzere birçok sürücünün ve kullanıcının aracın sinyalini engellemek amacıyla emniyet kemeri yerine kullandıkları aparatlar. Bunlar birçok kazada Maalesef e, emniyet kemeri kullanım önüne geçtiği için insanlarımızın, sürücülerin ve yolcuların can kayıplarına ve ciddi yaralanmalarına sebebiyet veriyor. Bu konuda herhangi bir mevzuat düzenlemesi olmadığından dolayı biz valilik olarak bir karar aldık. Bu aparatların il genelinde satışını, kullanılmasını ve araçta bulundurulmasını yasakladık. Öncelikle bir bilgilendirme çalışması yapacağız. Arkasından da e, bu konudaki e, kabahatler kanununa göre bir idari para cezası uygulamasına geçmiş olacağız. Söylediğim gibi amacımız insanlarımızı cezalandırmak değil, trafik kazalarındaki can kayıplarının önüne geçmek ve emniyet kemeri kullanma alışkanlığını olumlu yönde etkilemektir. Bir de burada şu hatırlatmayı yapayım sizlerin aracılığıyla. Biliyorsunuz bu aparatları, bu aksesuarları daha çok servisler ve yedek parça işiyle iştigal eden iş yerleri kullanmakta. Onlar için de ayrıca bir düzenleme getirdik. Biliyorsunuz eğer emniyet kemerinde bir arıza, bir bozulma varsa bu değişmeyi bir form vasıtasıyla yapacaklar ve bu değişim de bize mutlaka bilgilendirecekler ki arada tekrar bu, bu tür aparatların kullanılmasının satışını biz kontrol etmiş olalım diye.